Bu 69. madde meselesi Fazilet Partisi'nin kapatılmasını önlemek için o zaman Başbakan Ecevit bir teklifte bulundu.
Evet, biz bulundu ve bu teklifte bulunurken Sayın Ecevit hem Sayın Devlet Bahçeli hem Sayın Mesut Yılmaz'la uygun buldular. Yani iktidar oluşturan üç parti uygun buldu ve o tarihte hepimizin imzası var bu teklifin altında. Bu teklifi o zaman Sayın Ecevit gerekli işte nisabı bulabilmesi için Fazilet Partisi'nden bu görüşmeleri yürüten ve kontrol eden kişi de Oğuzhan Asiltürk. Çünkü büyük telaş içindeler. Erbakan Hoca için sonradan çıkan o hükümlerin çıkmaması için. Görüşmeler yapıldı. <coughs> Her şey güzel. Komisyonda renk veren yok. Çünkü fazilettekiler de taraftar gözüküyorlar. Oylama anında haber geldi. Oylama başladı. Biz de tabii genel kurul oylamasına geldi.
Bu genel kurul oylamasından bahsediyorsunuz. Komisyondan geçti, komisyondan falan geçti, genel kurula geldi, orada oylanıyor.
Komisyonlardan geçti maddeler. Geldi, görüşmeleri yapıldı. İlk oylama yapılıyor. Biz görüşme yapıyorduk. Plan bütçe üyesi 40 üye. İktidar ve muhalefet koştura koştura oy vermeye gittik. Dönüşte ben birisi Sayın Altan Karapaşaoğlu olmak üzere 2-3 tane sonradan AK Parti kurucusu olan üyelere dedim ki hadi iyisiniz. Bize saldırıyorsunuz ama Bülent Ecevit'in demokratlığını görüyorsunuz. Rakibi olan ve büyük bir çatışma yarattığınız Bülent Ecevit, Erbakan hüküm giymesin, partiniz kapanmasın diye Cumhurbaşkanı da ikna ettiler. Böyle bir düzenleme yapıyoruz. Hadi hayırlı olsun, artık kurtuldunuz ve bu ağlama şeyi de bitecek artık. Hani antidemokratik filan diye. Bana dediler ki biz oy vermedik ki. Anlamadım dedim. Nasıl oy vermediniz? Oylama gizli yapılıyor biliyorsunuz. Çanaka kağıt atıyoruz. Evet ya da hayır diye, kabul ya da red. Hayır, biz faziletin kapanmasını istiyoruz dediler. Neden? Biz parti kuracağız dediler. Ama biz faziletten ayrılıp parti kurarsak halk bizi partisini sattı diye oy vermez. Ama partimiz kapanınca özgürüz, kendi partimizi kuracağız. Herkes kendi yoluna dedi.
Üstelik mağduruz.
Mağdur oluyoruz. Kapanmış bir parti, iki parti olacağız.
Bunu gerçekten size söylediler mi? Şimdi siz bunu yine bir hani düşünce olarak mı böyle bir sonuca varıyorsunuz?
Gerçekten söyle. Ben bunu 10 yıldır söylüyorum bu televizyonlarda. Hayır, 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 hayır. Düşünce değil, söylediler.
Sayım yapıldı. Gerçekten oylar çıkmadı. Bugün gazetelerde Sayın Kamalak'ta bir yanlış kalmış aklında. İkinci oylama ya gerek kalmadı. Yani oylama şeyi düştü. Toplu halde bir de oylanıyor ya. Maddeler reddedilince iki maddede
Yani şimdi o zaman şöyle sorayım. 1. Cumhurbaşkanının görev süresinin 5+5 olması maddesi oylandı, reddedildi.
reddedildi. Diğer madde de oylandı, reddedildi.
2. 69. maddede Fazilet Partisi'nin kapatılmasını önleyen ana madde oylandı, o da reddedildi.
Tabii tabii. Reddedildi. Dolayısıyla ikisi ne oylamaya gerek kalmadı.
Toptanı üzerindeki oylama gerek kalmadı. Evet.
Ben bunu söyledim. Bunu o zaman Milli Gazete 10 yıl evvel, 7 yıl evvel manşet attı tam sayfa. Ama kimse ilgilenmediği için bununla.
Şimdi şurası önemli. Yani size o zaman Fazilet Partisi'nin milletvekilleri, daha sonra AK Parti'yi kuranlar dediler ki biz Fazilet'in kapatılmasını,
Tabii tabii. İstiyoruz. Partimizi kuracağız çünkü. Ve gerekçe bugüne kadar göstermiştir ki partisinden ayrılarak parti kuranların hayatı devam etmemiştir. İncelemişler. Çok iyi fikir yetiştirmişler. O nedenle biz bu eylemi bu şekilde yaptık dediler ve ben hayret ettim. Ya inanılmazsınız dedim ya. Bu değer mi? Yani bir insan aynen böyle bir tartışıyoruz arkadaşça. Yani sizin varlığınız şu anda parlamentoda bulunmanızı sağlayan, düşünceyi alıp geliştiren Erbakan'ın yargılanmasına göz yumuyorsunuz. Partiniz kapanıyor. Aşağıda teşkilatta biz onların bir kısmını alacağız zaten. Kendi partimizi kuracağız dediler. Tabii ondan sonra onlar böyle istiyorlarsa bizim yapacak şeyimiz yok. Rahmetli Ecevit de ısrarcı olmadı. Ve zaten sonradan biliyorsunuz Sayın Tayyip Erdoğan'ın o yasağını kaldırmak için yasaklarını, o maddeler değişti. Onu da CHP ve AK Parti'nin milletvekilleri beraber yaptılar. Yani işin aslı bu. Bana sorulsun denmişse Sayın Kamalak şu nedenle söyledi. Çünkü onlar bunu ilk ağızdan benim o tarihte televizyonlarda yaptığım konuşmalar, ardından Milli Gazete'de manşet oldu ama Milli Gazete'yi o zaman tirajı çok çok düşüktü. Yalnız kendileri okuyorlardı. Hatta bir başka vesileyle onların ESAM Vakfı'nda konuşmacı olarak gittim. Ekonomik gelişmeleri anlatırken bir soru üzerine bunu orada da kendi kadrolarının, yani gençlik kolları, kadın kolları vardı, parti yönetimleri Sayın Kutan davet etti ve onu da orada da anlattım. İşin aslı bu. Yani Fazilet Partisi'ni asıl kapatanlar AK Parti'yi kuranlardır.
O gün yüksek sesle söylediğime kimse kulak vermiyordu ama şimdi baktım kulak veriyorlar. Onun için bana pas attılar.
Evet, çünkü sizin de mesela sizin isminizle birlikte Hüsamettin Özkan'ın ismini de söyledi.
Hüsamettin Bey bu Sayın Ecevit'in kabul ettiği konusunu konuşan kişi. İşte Oğuzhan Asiltürk'le birlikte görüştüler. Yani biz 5+5 yapacağız. Sizin de yasağınızı kaldıracağız. Yani yasak yanında 5+5'i koyuyoruz demediler. O arada bir Cumhurbaşkanı seçimi krizi vardı. Nasıl seçilecek? Yeni bir yapı. Çünkü o arada işte zaten belki o krizler de doğmayacaktı. Anayasa kitapçığı fırlatılmasının arkasına kimse sığınmayacaktı vesaire. Ama bu o gün bizzat Fazilet Partisi'nin 50'ye yakın milletvekili ya da 60'a yakın milletvekili kaç kişiyse kurucularda yer alan, tabii de işte 50-60 bunlar.
Yok, o 110 kişiymiş Fazilet Partisi o zaman ama 50-60 kişisi oy vermemiş.
<coughs> Oy vermeyince nisap sağlanmadı.
Evet. Hatta Kamalak, yani doğru atmak için şunu söyleyeyim. O zaman dedi komisyonda milletvekillerinin özlük haklarıyla ilgili de bir madde girmişti ama genel kurula gelince referanduma falan gider. Milletvekilinin özlük hakkını da bunlar düzenliyor. Referandumda olumsuz oy verir diye onu geri çektik dedi.
Tabii.
Böyle de bir şey olmuştu dedi.
Hayır, o geri çekildi. O kısımda Sayın Kamalak komisyon üyesi.
Evet, evet öyleymiş, doğru.
Anayasa Komisyonu ve orada çünkü onlara göre her şey normal. Yani onlarla beraber olan sonradan AK Parti kurucu olanları komisyonda olumlu oy verdiler. Olumsuz oy kapalı yerde verilen oylamada.
Yani aslında merhum Erbakan da böyle bir şey olacağını bilmiyordu, değil mi? Bir şok orada kapalı oylamada ortaya çıktı.
Bilmiyordu yani Erbakan'ın siyasi hayatını, yani o gün AK Parti'yi kuranlar Erbakan'ın siyasi hayatını bitirdiler. Genel başkan olma şansını elinden aldılar.
Ama bugün